Hop. <laughs> Geride kaldı.
<laughs> Geride kaldı.
Selam arkadaşlar. Bugün ormandayız. Fatih kardeşim saç tava yapacak bize. Saç tava mı? Kuzu eti değil, tavuk eti.
Ne kadar komik.
<laughs> Fakir işi.
Olsun, güzel, gene de on numara bir ortam olacak. Şimdi ayarlayacağız, daha yeni geldik.
Fatih, evet, Fatih gastronomi konusunda mükemmel. on numara beş yıldız bir yemek yiyeceğiz bugün. Bir de çay, nargile falan yapacağız. Odis'le birlikteyiz. Bugün A T V videosu olmayacak. Sadece güzel bir saç tava, keyif. Öyle bir beş dakikalık video yapalım dedik. Siz de umarım izlerken keyif alırsınız. Görüşmek üzere.
Yukarı doğru büyütüyorsun böyle. Aynen. Tamam tamam.
Abi sürekli kullanılmıyor ya. Şey yapıyor.
Yağlayalım.
Yağlamak lazım. Tut bunu kanka, demirlerini takayım.
Slowly. Tamam. On numara.
Mission complete.
Bak birkaç soru sadece soğan isterken. Evet Fatih Şefim, bugün yemekte ne var?
Bugün yemekte saç tava var. Tavuk saç tava.
Tavuk saç tava.
Evet.
Ha.
Güzel olacak diye düşünüyorum. İşler yolunda giderse, bir sıkıntı olmazsa güzel olacak. <laughs>
Bu gariban burada. <laughs>
Çok mu acıktın Ferman? Acıkmışam. Acıkma. Yanımda aç adam istemem.
Simit yok, kuru simit.
Bizi kuru simite talim ettiler.
<laughs>
Abi isyan yok, isyan.
İsyan yok abi, isyan yok.
Baba isyan çıkarın. Baba fırın yok.
İsyan yok.
Hemen yapın. <laughs>
Fırın yap abi, hemen fırın yap.
Fırın nerede?
Fırın yok.
Nasıl yok? Ya abi fırın yapılsın hemen.
Soğan yemeği. Tavuk da değil. Soğan yemeği.
Bu so- fazla soğan sevmiyormuş bu ikne. Diyor ki kanka diyor, bizi diyor soğana boğacaksın diyor.
Ya ben soğanı çok severim ama bu soğan yemeği yapıyor şu anda.
Ama bu erir içinde gider, kaybolur.
Sen ne gösterdin bana? Annem çaydanlığımı görecek, diyecek ki bu ne? Koydum.
Zaten laf dinlemiyor ki ama.
Zaten sormuyor ki.
Evet. Koy
Haber
Bunu buraya koyuyorum, koydum.
yalandan muhabbet olsun.
haber veriyorum ben. O kadar ince doğrama ya.
Eriyecek, eriyecek. Eriyecek o. Sever misin biber daha doğru mu?
Bugün menüde soğan yemeği var. Kafam kadar.
Oğlum buna yedirmiyoruz ha bak. Yemin ediyorum bu kadar laf yaptı.
Kafam kafam kadar soğan doğradı.
Sana yemek yok kardeşim. Soğan yemeği muan yemeği yok sana yemek. Göreceksiniz benden fazla yiyecek.
Aga.
Hı.
Bibere bak kocaman.
Bak lezzeti orada. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Bak ekmeği kıracaksın.
Ha, öyle yapacağım zaten.
Daldıracaksın böyle, aldığın zaman böyle kenarlardan akacak o şey olacak böyle.
Menemen, menemen yer gibi ekmeğe banıp yiyeceksin.
Menemen yapıyorum. Ee, domates koyuyorum içine, domates.
Tabii. Domates.
Menemen yaparım, menemen.
Menemen. Neler,
Menemen.
Ne katardın içine
Efe,
neler katardınız içine?
melemeni?
domates doğrarım, domates.
Böyle şey sistemi güzel ama. Yere atıyorsun ya.
Evet.
Mutfakta değilsin. Öyle bir güzelliğin oluyor yani.
Tabii güzel.
Beni takip et. Şimdi sana ne yapayım?
Altında ateş yanıyor mu onun?
Sen ne yiyorsun?
Ver.
Açım. Açım.
Dur elimle yapmayayım kardeşim, yiyeceğim biraz.
<laughs> Kameraya çıktı, eldiven giyecek. Eldiven kaşık mı alıyorsun?
Yok eldiven giymeyeceğim. Kaşıkla yapacağım.
Gene yamuk oldu kanka, birazcık onu def.
Kankacım yamuk da bunun altına bir şey yapmamız lazım.
Ha öyle iyi bak, şu an iyi, süper.
Şöyle iyi mi?
Şu an çok iyi.
Buradan da ateş yansa bunu bir fan vuralım buradan hemen.
Tamam yeter bu kadar.
Ama biraz suyunu salsın kanka.
Her şeyi sürpriz bir tahta kaşık alamadınız mı?
Unuttum ya. <laughs> Kaşığı unuttum.
Evet.
Ne bu? Soğan yemeği.
Soğan sote.
<laughs> Bak benden fazla yemezsen daha bir şey demiyorum sana çocuk.
Aç kalırsak şuradan mantar var, bunu yeriz.
Ne mantarı var?
Ben gencim daha ya, zehirlenmek istemiyorum.
Gencim diyor, kafasında saç kalmamış.
Nasıl kalmamış abi? Dur kamera bak çekeyim. Nasıl yok abi? İyi ya.
Tamam ben şimdi oraya bir şey koymaz mıyım?
Aç lan, çıkar lan, bereyi çıkar. <laughs> Bereyi çıkar.
Çıkar göster.
Fatih.
Ha?
İşine karışmak gibi olmasın da o kadar nasıl ölecek lan soğan?
<laughs> Bak adam dedi.
Bak göreceksiniz. Ben bunu ilk defa yapmıyorum abi.
Her yaptığında canım çekiyor zaten. Atıyorsun Instagram'a.
Ha.
<laughs>
Şimdi bu soğan suyunu bir salacak.
Tabii.
Tamam mı? Tavuk yanacak ya.
Yanmaz yanmaz.
Bak bu görsel şölen. Yarısı döküldü biberin ama boş ver. <laughs> Hala dökülüyor. Tamam. Çek baba.
Alayım şefim.
Aa. Sen böyle bir görsel şölen gördün mü kardeşim ha?
Şu an görü- görüyorum.
Ha, böyle bir görsel şölen gördün mü?
Sayende görüyorum. Oğlum biraz ince doğru lan.
Ölecek ölecek o.
Utanmasan bütün bütün koyacaksın.
Ölecek değil.
Çok hijyenik bir ortamdayız.
Şimdi ölecek dediği soğanları gösteriyorum.
Kendimi şu an Oktay Usta gibi hissediyorum.
Abi soğanlara bak. Lezzet şöleni resmen.
Dur baba domates de alalım.
Neydi bu? Soğan tava mı?
Saç tava. Soğan tava evet.
Soğan tava, aynen soğan tava.
Ulan benden fazla yemezseniz bak bir şey demiyorum ben.
Şu an ben seni bile yerim kanka. Kahvaltı etmedim. Bir tane simit duruyorum.
Beni mi yersin?
Seni de yerim aşkım.
Hmm.
Ay yerim seni. Adam oraya harbi çayı demledi ya. <laughs>
Abi onun başına öyle bir adam lazım sana.
Çaycı. <laughs> Ne yapıyorsun?
Al hacı abi.
Hazırladığım iksir sayesinde köylüleri birbirine düşüreceğim.
Hazırladığım kavga iksiri sayesinde köylüleri birbirine düşüreceğim.
Ne oluyor lan? He?
Şefim tuzunu da atıyor.
Domatesleri ince mi doğrayayım?
İnce kanka biraz ince doğra be. Bir şey diyeceğim. Ben domates yiyemiyorum ki. Kıvırcık da domates. Neyse ben aralarından seçer yerim ya. Ne yapalım?
Ulan ne suluymuş ha limonda.
Ben seçerim limonu aga.
Harbi suluymuş ha.
Sen nasıl yaktın bunu ya? <laughs> Bayağı yanıyor.
Soğan yemeği.
Soğan sote. Soğan sote. Fatih şefimden. Yapıyoruz bu işi.
Çek bakayım. Oo.
Tavşan gibi. Tavşan kanı gibi kardeşim, çok iyi.
Tavşan gibi mi kanı gibi?
Tavşan gibi dedim. Tavşan kanı gibi.
<laughs> Tık tık tık.
O kadar o kadar iyi ki bak o kadar iyi ki dilim tutuldu. Tavşan kanı gibi. Baksana tut bak şöyle bak. Renge bak. Kuşburnu. Yani kuşburnunu bile andırıyor yani. Renk o kadar iyi. Çok güzel demlendi odun ateşinde.
Ortam nasıl oldu baba?
Ortam çok iyi baba.
Bugün güzel oldu ya.
Bugün çok iyi. Fatih şefim güzel bir soğan sote yaptı. Of duman da geldi, nargile dumanı.
Oo, nargile dumanı. Şöyle bizi de çekelim.
O güzel duman geliyor bu arada. Güzel güzel.
Burada da bir manyak bir arkadaş var.
Evet burada da ruh hastası.
<laughs> Yemek sonrası spor yapıyormuş.
<laughs> Fazla enerji geldi. Dedi ben dedi ormanı deleceğim dedi. <laughs> Bir çay demlenmiş.
<laughs> Çay on numara.
Harika. Çay müthiş. Yok lan çok güzel olmuş lan nargile.
Ha kız. Güzel güzel.
Aldım diyene gruba özel diyor. Oh.
Kardeşim bunlar kamerada.
Açık hava.
<laughs>
Evet, olayımız bitti. Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Videomuzun sonuna geldik.
Videomuz, videomuzun sonuna geldik sayılır.
Ne yemiştik biz?
Soğan tava.
Soğan tava. Başarılıydı. Fatih kardeşime teşekkürler.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun, motora bağırma! Motora bağırma ikiye! İkiye ikiye!
Baba yavaş. Devrileceğiz ya. Vallahi devrileceğiz diye korktum ha.
Ben alıştım oldum.
Lan hava harbi soğumuş ha. Vallahi yüzüm üşüdü lan. Gidiyor, gidiyor.
Gün sonu.
Evet, şunu alayım vallahi.
Nasıl çıktık ama?
Evet, güzel. Güzel çıktık ya.
Orada yan yan çıkıyoruz ya. Diyorsun ya oğlum devrilecek.
Ben şeyde korktum ya.
<laughs>
Bak orada ormanın içinden çıkarken korktum harbi. Çünkü böyle böyle olduk yani. Harbi devrileceğim sandım yani.
Kanka alıştım, korktuğum için geride.
Ulan bir de şey, devrildiğimi değil de devrildikten sonrasını düşünüyorum hep. Diyorum ki şimdi burada devrilirsek var ya, ooo. Oradan sonrası var ya bir sıkıntı. Ulan ne gerek var?
Oğlum altında, altında kalmayı düşünmüyorsun.
Ben sana ilk diyeceğim ki hayır ne gerek vardı bilmem.
<laughs>
O hiç aklıma gelmedi. Altında kalmak değil, A T V devrilecek. İşte biz hasar göreceğiz. A T V hasar görecek. Ondan sonra oradan zaten çıkışımız da yok.